Evet, önümüzdeki hafta itibariyle 2 yıldan beri görev yaptığım Ereğli'den görev değişimi nedeniyle ayrılıyorum. Bu görevim süresince gerçekten Ereğli halkına elimden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştım. Tarafsızlık, adalet duygusu içinde hizmet etmeye çalıştım. Hiçbir ayrım, ayrımcılık yapmadan sadece pozitif ayrımcılık yaparak üretene, çalışana, iş yapana ayrıcalık tanıyarak iş yaptım, hizmet ettim. Devletin sunduğu kamu hizmetlerinin Ereğli'de yaşayan insanlarımızın hayatını kolaylaştırması için çaba sarf ettim. İyiyi kötüden ayırt ederek ve o anlayışla, o zihniyetle uğraş verdim. Ereğli halkını gerçekten çok sevdim, takdir ettim çünkü milli manevi değerlerine bağlı Orta Anadolu'nun bağrında devletine bağlı bir Ereğli halkını gördüm. Yüzyıllardan beri bu milletin birlik ve beraberliğinde ciddi rolü olan, katkısı olan, katma değer üreten bir şehir Ereğli. O yüzden bu 2 yıl boyunca gerçekten Ereğli'nin insanına saygı duyarak çalıştım. Devletin hizmetlerini onların ayağına getirmeye çalıştık. Kamu hizmeti onların hayatına bizim çalışmamız da dokunduysa bu bizi çok mutlu eder. Herkesin hakkını helal etmesini istirham ediyorum. Benim hakkım Ereğli'ye helal olsun. Allah'a ısmarladık Ereğli.